3 kişi var, güzel temiz. Aman. Botan yapıştır yap.
Silahınız var mı? Dalak.
Botan var var.
Tamam ben dalıyorum o zaman.
Benim bekle ama.
Adam önümde.
Hangi gelem gelem gelem.
Evde.
Gelem gelem.
Gel gel çabuk gel. Şam'ı yardıma gel.
Adam bu önümüzdeki evin içinde mi? Bu evde mi?
Benim hemen yanımda ev. Bak burada burada.
Tamam gel gel gel, önümüze araç, önümüze araç. Gel gel gel, seri gelin.
Yürü darla biz arkadan.
Adamlar evde, adamlar evde.
Şam'ı dalma dur dalma. Direkt dalma dur.
Adamlar şöyle bir baygın verdim ben buraya. İleride de bir tane var, gel Botan. Botan biriniz gelsin. Gelin. Burada bir yerde. Ben az önce biraz hasar vurdum, kaçtı. Dikkatli olun. O değil Botan.
Adamı demek orada dal dal. Önümüzde.
Dikkat et Botan, eve meve çıkmış olabilir.
Evde.
Biliyorum. Belki ona... Gir.
Canı yok canı yok canı yok. Adam. Aşk yok lan.
Burada önümüze gidelim.
Bu arada sen kendi bir tane kask ara. Samet gel benimle en üstte.
Kaç yere girdim, bir seviye bile yok. Aa adam.
Korudu ya.
Baygın baygın. Aa Sido baygın.
Buradan yapıştır önümüzdeki eve.
Çok pis.
Oo Samet nereye girmiş ha?
Sido dur, Sido gitme. Adam çok pis yiyordu. Dur dur.
Botan.
Direkt bende can yok.
Bekle bekle gir bu.
Geldim. Gel gel adam.
Gir hemen sağa dön.
Can biri baygın, biri baygın.
Gel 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 gel.
Tamam. Bitir onları.
Gel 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 gel. Gel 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 Botan gel Botan gel.
Oğlum ben kaç kişi baydım, yeni bir kilim var hala.
Samet bize seri yardım gelmen lazım. O evde adam var ha, haberin olsun.
Biri baygındı o evde.
Ben o evdeki adamı
Bana kit lazım ya. Lan kaç kişi baydı, kurtarın. Can basarken.
Bana bir M4 lazım. Bana M4 var mı beyler lootlarda? Ben botun peşine düştüm ama bot. M4 yok mu?
Oğlum adamlar o kadar yedi.
Botan.
Hep çalanıyor.
Gelin beyler. Bu ev doluydu. Samet o adamı vurdu mu yoksa ne oldu?
vurdum vurdum.
Vurdun değil mi? Tamam.
En üst kat.
M4 lootlarda hiç M4 var mı?
Enemies ahead.
M4, M4.
Ben vurdum adamda vardı.
Tamam. O adamda varsa ben o adamdan
En üst katta bu tarafta.
Enemies ahead.
M4'ü alayım. Dur gideyim oraya.
Oğlum ben adamlara hasar verdim yaşım. Kaç yaşın var Sido?
9. Adam gel sessiz.
Aha araç geldi.
O da bende. Elinize sağlık.
Yedi çünkü bir tane uzatılmış var mı fazla?
Uzatılmış şu lootta vardı. En üst katta var ya. 2 tane vardı hem de.
Enemies ahead.
Gidelim hadi beyler gidelim. Kendi aracımıza geçip gidelim. Botan aldın mı o 2 tane?
Okey bir tamam buldum bir tane.
Oğlum kaç tane bot gelecek daha?
Bir araç yine gelse ne güzel olacak ha.
Oğlum donuyordu botu, vuramadım ya.
Arabayı getirdim.
Geldi.
Arka var, arka var.
Bekle bekle bekle. Gördüğünüzü indirin botan. Hem de bitirme önemli direkt.
Nerede ben tam göremedim de adamı.
Ben de göremedim. Dur ben.
Enemies ahead.
Bayılmayın bayılma. Samet'i kaldır, ben adamlara sıkayım.
Tamam içeri gel. Gel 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 gel.
Oo, oo. Adam lan.
Adam çok temiz sprey atıyor.
Adam çok çok temiz. Oğlum 10 numara oynuyor valla. Bana çok iyi vurdu valla. Bayıyordu az kalsın.
Oğlum nasıl sıkıyor ya? Sonra direkt eve dal, eve gir, şurada eve gir, evlerden oynuyor.
Ben evlerden. Hop bir baygınları var. Diğeri o yukarıdaki ağaçta. Bekle, o ona koşmaya çalışacak. Vallahi baba. O şimdi canlı topluyor da ben onu da şey yapayım. Bak şu tam tamına 150'deki ağaç var ya. Beni kesiyor da ben ona göstermem. Gava size mi sıkıyor? Korktum.
Yo bayılma.
Hadi. Yok.
Oğlum ben adamları var ya,
Botan adam kaçmaya çalışıyor.
tam bir işaret atsanız.
Önümde lan, önümde sisi de lan.
Oğlum bende aç yok ya açta.
Şurada.
Arkada işaret.
Attım istek, bak bu Samet de sıkıyor zaten. Oo canı bir.
Arka silah her an arka gelebilir ha.
Ben kilitledim. Kit yok lan.
Ben bu oğlum anlamadım, bu ev niye herkes? Uaz.
O geldi.
Biliyorum da işaret.
Botan dikkat.
Bu çocuğu ne? Arkaya bakarken sıktı şerefsiz. Ben İstanbul gösterme, arka geliyor.
Arka baygın. Samo'yu tut, Samo'yu tut.
Arka zaten ben ya.
Samo'yu tut Botan.
Oğlum benim yerim rahat değil yok.
Bu da kit varsa kit vereceğiz bir tane.
Git.
Hı hı.
Arka bitti mi?
Botan bana çabuk 5 el altı. 5 el altı adamlar buraya bomba oynayacak. Bana 5 el altı lazım biraz.
Al 100 tane vardı bıraktım sana.
Botan sen. Buraya gel, adam buradan seni görüyor. Eyvallah.
Oğlum adam açı yok burada, açı olsa. Arka mı yoksa?
Önümüzdeki Tokyo atıyor da arkaya göstermeyin. Arka...
Arka baygın. Gel gel arka baygın sil, arka baygın. Bir baygın var.
Dal dal. Botan gel bir alt kata dur. Bomba atıyorlar, bomba atıyorlar.
Seni baymışsın, sen ne ara kalktın?
Aferin ya.